Abi beni çek. Abi gitti gitti. Tut tut kanka.
Uğur Mumcu Parkı'nda havuz sefası yapılır mı demeyin. Ayakkabılar bir tarafta, pantolonlar bir tarafta, çocuklar kendilerini bekleyen tehlikeden ve hastalıklardan habersiz havuzun tadını çıkarıyor.
Uğur Mumcu Parkı'ndayız. Vatandaşlar serinlemek için türlü türlü yollar araya dursun. Uğur Mumcu Parkı'na gelen çocuklar ayakkabıları, kıyafetleri çıkartıp parkın havuzuna daldılar. Serinliyor musunuz?
Aha.
E Peki havuzda elektrik kaçağı var mı?
Yok.
Yok mu? Bil- Geçen gün bir çocuk böyle öldü biliyorsunuzdur belki.
Biliyoruz. Haberde gördük.
Hiç korkmuyor musunuz?
Yok.
Suda hiç korkmayız. Hiç korkmayız.
Ben Ceyran yerine...
Buraya yüzmek için doldurdular.
Lan ne yapıyorsun? Fazla ses yapma bak.
Zevkli mi?
Zevkli çok zevkli valla.
Ha, peki ailelerinizin haberi var mı?
Benim annem annem burada, babam burada.
Ha biliyorlar yani.
Evet. Evet. Vay ya ben beri babam burada.
Peki.
Çok zevkli. Mesela dün, dün baba annem demiş, annem babam demiş ya dedi girme dedi ben de girdim.
Şimdi haberi yok mu var mı?
Ha, annemin var.
Senin de mi var?
Ha benim annemin babamın var. Sadece diyor ki Kim de var?
Benim de var. Benim annem, annem babam burada hep. Bu benim abim oluyor kardeşi zaten abi.
Şurada karşıda. Benim de şu abim oluyor. Nerede o? Vallahi benim en sevdiğim iş bu da.
Aa bak şurada benim abim oluyor.
Benim numarası. Benim, benim numarası.
Öyle dalınmaz böyle dalınır.
Benim numarası. Abi gelin tatlı dolmaları kırayım. Kanka tut. Elimi tut.